Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gökgöl Mağarası'nı gezmeye geldik kızlarımla.
Evet.
Evet.
Ve başlıyoruz.
Gezimiz başlasın. Bakalım bu mağara nereye kadar gidiyormuş? 875 metre yürüyeceğiz. Kumsal, hazır mısın?
Hem de çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Masal, sen de heyecanlı mısın?
Hem de çok. <laughs>
Hadi bakalım. <laughs>
Ne insan?
Birazcık yürüyelim. İlerleyen yerlerde videomuza devam ederiz. Evet, mağaramıza giriş yaptık. Şu yukarıdaki taşları görüyor musunuz?
Aa!
Ne kadar büyük değil mi? Dağın içinden yürüyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar şuraya bakın, karanlık, ben buraya nasıl gireyim?
Evet, biraz karanlık.
O zaman.
İçerisi de soğuktur.
Evet, yukarıdan dikkat edelim.
Görüyor musunuz?
Arkadaşlar ellerim şimdiden düşmeye başladı.
Evet, serin.
Yüksek sesle konuşmayın diyorlar.
Yine de kafamıza dikkat edelim ve mağarada çok fazla bağırmayalım.
Nerede?
Ses yapmayalım.
Ben
Oyuntuları görüyor musunuz? Ne kadar derin. Uçları ne kadar sivri. Ay ne kadar güzel. Üşüyen var mı? Ben üşüdüm.
de.
Biraz serin sanki. Masal üşür mü acaba? İnce üstü sanki. İleride ışıklar var. Işıklandırma yapmışlar. Kafamıza dikkat edelim, tamam mı? Kafanızı koruyun. Ne olur ne olmaz. 875 metre yürüyeceğiz. Arkadaşlar, neredeyse 100 metre yürüdük. Girişimiz geride kaldı. Islak su damlıyor yukarıdan. Çok serin. Çok karanlık. Kumsal, seni göremiyorum. <laughs>
Anne bak, burada poşet atmışlar. Bak poşet atmışlar.
Aa, etrafımızı kirletmemeliyiz değil mi? Oyuntuları görüyor musun Kumsal? Yukarıdaki oyuntuları görüyor musun? Ne kadar sivri bak.
Takılasım geldi.
Oraya dokunamayız.
Bak bunlar normal Zannettim ama şurada bir mavi var.
Evet.
O da ışık.
Burada bir heykel var. Ben bir şeye benzetemedim ama.
Anne bak burada mavi ışık var.
Evet.
Ay ben korktum.
Masal üşüdün mü?
Anne ben korkmaya başladım.
Niye korkuyorsun Kumsal? Karanlık oldu.
Işıklardan. Bir de karanlıktan korkuyorum.
Evet. Devam ediyoruz yürümeye. Çok güzel değil mi? Buralar hep ıslak. İyi ki bebek arabasını almamışız.
Sudan
Evet, yukarıdan sular damlıyor. Huzur verici ama değil mi? Evet. Sessiz, sakin.
Ama yukarıda neler olabilir?
Burası da alçak tavan. Tabela koymuşlar dikkat edin diye. Buradan eğilerek geçiyoruz. Sular damlıyor.
Ay! Nasıl damladı?
Yerler ıslak. Ben de sandalet giydim. Çamur oldu her yer. Ay üzerime damladı su. Arkadaşlar burası karanlık. Videoma ileride devam edeceğim.
Daha çok gidiyor mu ablası? Hadi ya.
Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
Kumsal beğendin mi? Yorumları alayım.
Yorumları yazın.
<laughs> Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakın. Tabela koymuşlar yine alçak tavan diye.
Ay baba
Çok karanlık ve çok soğuk. Üstüme de hiçbir şey almadım.
ben düşerken
Üşüyen var mı?
Ben
Ben de üşüdüm.
Yani çok soğuk.
Evet.
anne sadece benim ellerim üşüdü.
Evet, iyi ki üzerine ceket almışsın. Alçak tavan, kafamızı çarpma riskimiz var.
Ay kalbim bebeğim.
Dikkat edelim.
Ben neden montunu almadım?
Benim de bu kadar soğuk oldu aklıma gelmedi.
Ya, kapalı alan fobisi olan buraya giremez. Öyle söyleyeyim değil mi Boysan?
Evet. Kesinlikle.
Aynen öyle.
Sorun değil.
Bu elime bak dokun.
Zonguldak Gökgöl Mağarası'ndayız. Şöyle gezdireyim. O kadar karanlık ki her yere ışıklandırma koymuşlar.
Eylem.
Hı? Baba elime dokunsana.
Geliyor şimdi kızım. İnsanlar geliyor.
Anne elime dokunsana arkadaşlar, elim çok soğuk.
Bakayım. Buz gibi olmuş eline. Bu ne?
Nereden başlıyor?
Bence sizin de elleriniz öyle olmuştur.
Değil mi? <laughs>
Evet.
Baba zorlu.
Evet, kafanızı vurmayın, alçak tavan.
Ben bir zıplasam elim değmez.
Daha çok gidiyormuş abi.
Bir zıplasam.
Daha gidecek miyiz Boysan?
Gidiyormuş daha.
Ben nasıl zıplıyorum baba? Korktun mu?
Hayır bakıyoruz.
Ben yürümekten yoruldum.
Ben yorulmadım.
Kumsal sen hiç yorulmuyorsun zaten. <laughs>
Kafanıza dikkat edin.
Nasıl yapmışlar değil mi burayı? Helal olsun valla.
Anne bak buradan dikkat et çünkü burası yerden esmeye başladı. Çok dik.
Bağırma.
Evet, dikkat ediyorum. Ay çok yoruldum.
Oha, balıklara bak.
Yine karanlık oldu. Işıklandırma var hemen şurada.
Orası özel bir yer herhalde. Kapatmışlar.
Bence oradan bir çöküntü olmasın diye kapatmışlardır. Örmüşler çünkü.
Ay arkadaşlar.
Bildiğiniz dağın içindeyiz değil mi Kumsal?
Evet arkadaşlar, siz de mağaraya gitmeyi unutmayın. Mağara çok güzel bir yer.
Evet, çok sesli olmayalım. Sessiz konuşalım biraz.
Ama birazcık montlarınızı giyebilirsiniz çünkü aşırı soğuk ki benim ellerim dondu.
Kafanıza dikkat edin arkadaşlar.
Tamam. Yine dikkat, alçak tavan. Kumsal senin dikkat etmene gerek yok. <laughs> Değil mi?
Aa bu ne?
Bilmiyorum ki.
Su var burada, su var.
Baba.
Hadi ileride devam edelim videomuza. Şimdilik kapatalım. Alçak tavan, kafamızı vurabiliriz. Arkadaşlar burada bir göl bulduk. Demek buna diyorlar Boysan Gökgöl Mağarası diye.
Evet.
Değil mi? Bu su nereye gidiyor acaba? Denize mi karışıyor?
Deniz suyu. Burada daha gidiyor.
Oraya kadar çok fazla gitmeyelim istersen.
Gidelim arkadaşlar. Biraz daha bakalım. Gel gel.
Çok ısrarcılar. Biraz daha gidelim. Hadi bakalım.
Şurada kapılar falan var. Gel gel istiyor.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar mağaranın sonuna geldik.
Oo.
Şuranın güzelliğini görüyor musunuz?
Su o kadar hızlı akıyor ki. Göl değil, şelale sanki.
Ne var? O doğanın içinde ne var?
Arkadaşlar bayağı bir yürüdük.
Hı.
Şimdi dönüyoruz. Beğendiniz mi?
Evet. Çok güzel.
Çıkışta bunu bir değerlendirelim. <laughs> Masal da beğenmiş. Masal.
Nasıl anneye bak?
<laughs> Masal beğendin mi?
Beğendin mi kızım?
Buradayım. Çok değişik geldi ona şimdi.
Herhalde beğendim.
Hem karanlık hem ışık.
Evet, olabilir.
Nasıl parlıyor taş? Su akıyor. Yürümekten yoruldum. İstersen şu merdivene çıkalım mı?
Yok abi buraya gidelim. Karşısına bak ya.
Tamam. Böyle devam ediyor. Çıkışta bunu değerlendirelim. Hadi yürüyelim.
Ne? Beğendin mi aşkım? Hı? Ha? Ayaklarım buz gibi oldu. Kafana dikkat et sen.
Boysan derin midir sence burası?
Yok yok.
Değil midir?
Kafana dikkat et.
Bana şurası sanki biraz derin gibi geldi.
Yok yok. Aa. Neler var?
Ben cama bak.
Önünden geçin, önünden geç.
Ben cama baktım. Bir tane daha küçük ev.
Evet. Ve giriş yerine tekrar geri geldik. Artık çıkıyoruz. Yoruldunuz mu?
Gördün mü?
Masal yoruldun mu?
Arkadaşlar ben çok yoruldum.
Masal sen yoruldun mu? Yorumu da alalım. Evet, bence de yoruldun. Değil mi? Evet, çok yoruldun aşkım. Evet, bak bana bakayım.
Masal bak.
Anneye bak.
Masal anneye bak.
Yoruldun mu?
Soğuktu.
Evet, içerisi çok soğuktu.
İçerisi soğuktu, üşüdük.
Ben de üşüdüm.
Masal da üşüdü.
<laughs> Kumsal sen de üşüdün mü aşkım?
<laughs>
Bakayım ellerine. Ver ellerini bana. Oo, buz gibi olmuş. Yanaklarına bakayım. Annem benim, nasıl üşüdüm böyle? Şimdi dışarıya çıkınca tepkinizi çok merak ediyorum. Şuradan bir sıcaklık vuruyor sanki.
Evet, ısınalım artık. <laughs>
<laughs> Anne.
Üşüdük değil mi kızım?
Anne.
Elleri buz gibi oldu.
<laughs> Anne.
Baba azıcık
Evet.
Ah, ısındık.
Gün yüzünü gördük. <laughs> Üşümüşüm ya. Ayaklarım üşümüş. Böyle sandaletle geldim.
Baba elime dokun. Baba elime dokun.
Soğuk.
Bir de yüzüme dokun.
Masal da üşüdü.
Bakın ne yazıyor, gördünüz mü? Mağara içinde yiyecek, yemek, sigara içmek, sarkıt ve dikitlere dokunmak, yüksek sesle konuşmak yasaktır.
Neye dokunalım?
Ben sana o yüzden yüksek sesle konuşma demiştim.
Neye dokunalım?
O sarkıtlar var ya böyle diken gibi.
Hı hı.
Onlara dokunmak yasakmış.
Of. Masal da üşüdü, oldu.
Sıcacık değil mi? <laughs>
Ayakları buz gibi.
Ay. Yorum alayım Boysan, nasıl içerisi?
İçerisi çok büyük ama soğuktu. Üşüdük biraz.
Evet, masalın elleri de çok üşüdü.
Ama çok güzel.
Kumsal senden de hemen kısaca alayım. Nasıl içerisi, nasıl buldun?
Güzel.
İyi miydi? Beğendin mi?
Hı hı.
Ben çok üşüdüm. Ayaklarım zaten buz kesti. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.
Yorumlara kalp bırakmayı unutmayın.
Evet. <laughs>